İsrail ordusu Gazze'ye saldırılarını sürdürüyor. Bir gecede bölgeye 1000 bomba attı. Gazze şeridine yönelik saldırılarda ölenlerin sayısı 122'ye yükseldi. Katledilenlerin 31'i çocuk.
İsrail, Gazze'de katliam yapmaya devam ediyor. Çatışmaların 5. gününde aralıksız bombardımanın sürdüğü Gazze'de 122 kişi hayatını kaybetti. Ölenlerin 31'i çocuk. İsrail dün Gazze'ye kara operasyonu başlattığını duyurdu, hatta Gazze'ye girdik açıklaması yapıldı. Ancak daha sonra geri adım atıldı. Hamas tünellerinin yok edildiğini, hiçbir askerin Gazze'ye girmediğini açıkladı. Ardından İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu geçti kameralar karşısına. Henüz son söz söylenmedi, harekat gerektiği sürece devam edecek dedi, etti de. İsrail ordusu gece boyu Gazze'ye düzenlediği saldırıların görüntülerini yayınladı. Savaş jetlerine füze yerleştirildi. Hedef sivillerdi. İsrail Gazze'ye bir gecede 1000 bomba attı. Filistinliler aralıksız bombardımandan kaçmaya çalışsa da güvenli yer yoktu. Binanın altında kalan bir kişi güçlükle çıkarılırken hayatını kaybeden çocuklar babalarının kucağındaydı. Saldırılarda 31 çocuk hayatını kaybetti. Çocukların oyun oynadığı sokaklara bombalar düşerken İsrail'in kara operasyonunu başlatacağı haberi üzerine Filistinliler evlerini terk etti, okullara sığındı.
فيهم البعدة خاطر الله فيهم، الله يشردهم زي ما شردونا، سيبنا دورنا وحالنا.
İsrail ordusu top atışlarının yanı sıra hava ve denizden eş zamanlı Gazze şeridini vurmaya devam etti. Hamas ise saldırılara misilleme olarak İsrail'in farklı bölgelerine 100 roket attı. Roketler bazı binalara isabet etti. Biri de havaalanıydı. Tel Aviv'de sokaklarda İsrail polisi ve ordusu ellerinde silahlarla güç gösterisindeydi. Fanatik Yahudiler sadece Araplara değil, görüntü almaya çalışan gazetecilere de saldırdı.
Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi, İsrail-Filistin gerginliğini görüşmek üzere bir araya gelmeye hazırlanıyor. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres'in paylaşımı tepki çekti. Genel Sekreter sosyal medyasından Bolşoy Balesi'ni paylaştı. Gelen tepkiler üzerine sanatın insanlar arasında köprü kurmanın en güçlü yolu olduğunu açıkladı. Bugün Filistinlilerin toplandığı Mescid-i Aksa'dan Erdoğan sloganları yükseldi.